Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta ödeme geçmişi silinir mi? Silinirse nereden, nasıl silinir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ödeme geçmişini Akbank'ta veya diğer herhangi bir bankada silemezseniz bunlar bankanın arşivlerinde tutulur ve devlet yetkilileri tarafından istenirse görülebilir. Yani ödeme geçmişi Akbank'ta ne yazık ki silemezsiniz. Detaylı bilgi için 444 25 25 Akbank müşteri hizmetleriyle de görüşebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.